Çıktım Belen Kahvesine, baktım ovaya. Türküde adı geçen ova işte burası. Belen Kahvesi'ne çıkıp ovaya bakılırsa bu ova görülüyor. Burası da türküde adı geçen Belen Kahvesi. Girişi bu şekilde. Buradan Belen Kahvesi'ne girdikten sonra karşıda bizi Ormancı Türküsü ve Belen Kahvesi hikayesi karşılıyor. Okuyacağız biraz sonra onu. Ova da burası. İşte çıktım Belen Kahvesine, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı dama oynamaya. Dama oynayan Mustafa da içeride. Çok kalabalık olduğu için şimdi çıkmalarını bekleyeceğim. İçeride muhtarı görüyoruz. Şurada görünen muhtar ve karşısında da Bay Mustafa. Bu da ormancı. Gerçek fotoğraflarını buraya asmışlar. Ormancı türküsünde yer alan kişiler Mustafa Şahbudak, Bay Mustafa, Tevfik Cezayir, Muhtar Tevfik ve Mehmet İn Ormancı. Burada da işte mankenlerini yapmışlar. Dama tahtası da burada. Burayı böyle dekore etmişler. Muğla Valiliği tarafından dekore edilmiş. Aynı zamanda burada tutanaklar falan var. Buraya gelirken, gelmeden önce bilmiyordum hiç ben bu türkünün bu kadar acıklı bir hikayesi olduğunu. Tabii ki türküde acı geçiyor, hüzün geçiyor, her şey var içinde ama bilmiyordum bu kadar olduğunu. Buraya gelirken okudum biraz. Şimdi şurada kapının yanında da var. Bayağı bir acıklı hikayesi varmıştı. Bütün kötülükler o gün burada toplanmış. Bütün kötülükler bir araya gelmiş ve bu olay gerçekleşmiş. İşte burada figüre edilmiş. Burada da resimleri var. Ben şimdi şöyle anlatmaya çalışayım. Bu muhtarı temsilen burada, işte Bay Mustafa'yı temsilen, bir de ormancıyı temsilen mankenleri koymuşlar. Muhtar, köyün muhtarı o günlerde de seçim olmuş. 1946 yılında Temmuz ayında gerçekleşiyor olay. Seçim olmuş ve Bay Mustafa da en yakın arkadaşıymış. Bu köyde doğmuş Bay Mustafa. Muhtarla iyi arkadaşlarmış ve sürekli dama oynarlarmış. Bu kahvede, Belen Kahvesi'nde. Ormancı da bir gün önce yakınlarda bir yerde yangın olmuş. O yangının tutanağını getirmiş muhtara. Onlar dama oynarken burada. Demiş ki muhtara, bekçiye verelim bunu. Yatağına götürsün, ilçeye götürsün tutanağı. Yangın tutanağını. İçerisi çok kalabalık olduğu için ben böyle kenara geçtim. Şimdi anlatayım birazcık. Tabii herkes okuyabilir, uzaktan da okuyabilir ama ben de anlatayım. Gayet de bir acıklı hikayesi yani. Evet, ormancı getirmiş belgeyi, yangın tutanağını. Demiş ki bu valiliğe gitmesi lazım, işte yatağına gitmesi lazım, gitmesi gerekiyor demiş. Muhtar da demiş ki seçim sonuçları var. Seçim sonuçları daha önemli. Tabii muhtarlar için seçim sonuçları daha önemli olduğu için yangından falan. Muhtar demiş seçim sonuçlarını götürecek bekçi, senin tutanağını götüremez şimdi demiş falan. Orada bir tartışma yapmışlar. Tartışırlarken de muhtar demiş bırak demiş şimdi tutanağı falan, biz dama oynuyoruz burada.
Yani bırak da oynayalım demiş. O da tartıştıkları zaman işte köylüler falan ayırmaya çalışmışlar. Bekçiyi almışlar dışarı çıkarmış. Bekçiyi değil, ormancıyı almışlar dışarıya çıkarmışlar. Herhalde şu anda benim oturduğum yerlerde bir yerlerde onu ikna etmeye çalışırlarken o da sarhoş olarak gelmiş buraya. Tabii ki görev başında alkol alan memur mu suçlu artık, yangından daha önemli seçim sonuçlarını bulan muhtar mı suçlu, burada daha da ilerisi var tabii ki. Silah taşıyan Mustafa mı suçlu? Çünkü biraz sonra silahlar patlayacak. Burada ormancıyı köylüler ikna etmeye çalışırken küfürler savurmuş ormancı. İşte içeride ettikleri tartışmayla ilgili onlara küfürler, muhtara küfürler, işte Mustafa'ya küfürler falan. Mustafa da ağır bulmuş küfürleri ve çıkmış bir tokat vurmuş sözde. Oradaki şeye göre artık o anda ne cereyan etti bilmiyoruz. Tabii içeride kahveci o anı anlık olarak yaşayan ve sonra anlatan kahvecinin de fotoğrafı ve bilgileri var içeride. Hatta resmi tutanaklar var, mahkeme tutanakları var asılmış. Çayım geldi. Evet, burada çay, kahve her şey var. Buraya da mekan açmışlar. Ben de çayımı söyledim. Şimdi çay eşliğinde burada anlatalım biraz da. Ormancı dışarıda işte küfürler savurunca Mustafa da çıkmış bir tokat atmış. Tokat atınca temelli dellenen sarhoş ormancımız bıçağını çıkarmış, Mustafa'ya sallamış. Mustafa'yı yaralamış kolundan. Ya kolundan yaralanan Mustafa sonra belinden silahı çıkarıyor. Silahla ormancıyı korkutmak için yere ateş açıyor. O arada muhtar çıkıyor dışarıya falan. Olaylar karışıyor tabii. Silah patladı artık, tamam. Üçüncü suçlumuzu da bulduk. O da silahını cebinden çıkaran Mustafa ağa çocuğuymuş tabii. O da silahı patlatınca muhtar yaralanıyor. Sonra muhtar yaralandıktan sonra tekrar ormancı kaçmaya başlıyor. Kaçarken yani tekrar bir bıçak darbesi falan var. Sonra ormancı kaçarken kaçmasın diye Mustafa bir daha ateş ediyor ama yere ateş ediyor falan. Orada yazana göre artık nereye ateş etti o anda belli değil. Yere ateş ediyor. O da gidiyor ormancıyı buluyor ama ormancının tabakasından dolayı sıkıntı olmuyor. Ormancı ölmüyor. Ama Tevfik yani muhtar Mustafa'nın silahından çıkan, yani arkadaşının silahından çıkan kurşunla bayağı ağır yaralanıyor. Sonra onu Mustafa alıyor götürüyor doktora. Babamın yani ağa babası ya. Babamın selamı var falan işte bunu iyi et falan diyor. O doktor da diyor onun oluru yok, senin koluna bakalım biz, oluruna bakalım işin diyor. Mustafa'nın kolunu iyileştiriyor. O da artık son sözü işte ben ölüyorum hakkını helal et oluyor ama Mustafa öldürmüş oluyor. Yani arkada en yakın arkadaşı muhtarı öldürmüş oluyor. Yanlışlıkla, kazayla artık kör kurşun gitti, muhtarı buldu. Ondan sonra muhtarın çocukları burada, 3 tane çocuğu, bir tane de kadını, karısı var. Karısı da burada birkaç ay sonra, birkaç sene sonra artık ne kadar belli bir süre sonra o da akli dengesini yitiriyor. Çocuklar da başka yerlere gidiyorlar falan. Mustafa'ya 4 sene cezaevi, yani hapis cezası veriliyor. Ondan sonra Mustafa cezaevinden çıktıktan sonra da burada kalamam ben diyor. Gidiyor başka yerde, Muğla'da yaşamaya başlıyor. Sonra bir yerde, bir hastanede de 83 yaşında ölüyor. Böyle bir olay burada bir günde bütün olayların, bütün kötülüklerin bir araya gelmesiyle işte seçimler, seçim sonuçları, yangın, kötülük, o yani silah taşıma, bıçak taşıma, alkol en önemlisi alkol, işte görev başında alkol içen devlet memuru, bütün kötülükler bir araya gelmiş. Yani silah taşıma yetkisi olmayanların silah taşıması, görev başında oyun oynanması. O zamanlarda tabii ben bu hikayeyi dinlerken biraz canlandırdım şöyle gözümde. Köyler hala öyle. Yani köylerde bir muhtar köy kahvesinde olur veya köyde belli bir yerde olur. Herkes ihtiyacı olduğu zaman orada gider onu bulur. İkamet alacaksa ikamet alır. Bir kağıt imzalatacaksa kağıdını imzalatır. Bu normal bir şeydir. Muhtarın kahvede olması. Yani ormancı da gelmiş onu orada bulmuş. Nerede bulacak? Köy yerde. İşte hala da o şekilde. Bak kaç sene geçmiş üzerinden. 1946'da olmuş olay. Üzerinden kaç sene geçmiş. Hala o şekilde. Onda bir sıkıntı yok. Oyun oynamalarında bir sıkıntı yok. Köyden bir arkadaş edinmesinde muhtarın bir sıkıntı yok. Ama o gün seçimlerin olması, bir gün önce yangının olması, işte ormancının alkol alması, Mustafa'nın silah taşıması, bütün kötülükler bir araya geldi ve o olay oldu. Ben hala şok yani, buraya gelirken yolda bu hikayeyi dinledim. Eşim okudu. O da şimdi arabada. Deniz uyuyordu. O yüzden arabada kaldı. Ben de bu hikayeyi o okurken dinledim bir yandan. Bir yandan da buraya geldik. Bayağı etkisindeyim şimdi. Çayımı içeceğim. Ondan sonra gideceğim buradan. Ama burayı tavsiye ettiler. Git gör dediler. Ben de geldim gördüm ve bir de gelmişken de anlatayım dedim. Buraya da çok fazla gelen olmaz. Şu anda çok kalabalık aslında ama gelinmez çünkü yollar çok kötü. Buraya gelene kadar biz Yatağan tarafından işte Yatağan'ı gördükten sonra hemen köy yollarına girdik. Bayağı bir bozuk yollardan geldik. Bir yandan yol çalışmaları yapılıyor. Burayı da yeni restore etmişler işte bu türküden dolayı burası ünlenince restore etmişler ve bayağı Ziyaretçi geliyor buraya da. İyi olmuş o yönden ama yolların düzeltilmesi gerekiyor birazcık. Buraya kadar çıkamadık mesela arabayla. Çıkmaya çalıştık köy yollarında. İki evin arasından zor geçtik falan. Sonra geri döndük. Zorla geri döndük. Aşağıya indik. Aşağıda bıraktık arabayı. Oradan buraya 250 metre kadar bir yürüdüm ben yukarıya doğru. Biraz böyle yukarıya çıkıyor ve buradan ovaya bakılıyor. Bu şekilde burada ova var. İşte çıktım Belen Kahvesi'ne. Belen Kahvesi ve baktım ovaya. Burası orası. Zor geliniyor yani. Umarım yapılır yollar çünkü bayağı ziyaretçi akınına uğruyor. Görüldüğü gibi buralar çok kalabalık bu şekilde. Çok fazla da insanları göstermek istemiyorum ama içeriden de o yüzden çıktım. Burada çayımı söyledim. Çayımı içiyorum şimdi. İçeride figüre edilmiş hepsi. Fotoğrafları var. Yakın zamanda gerçekleştiği için olayın. Yani gerçek kişilerin fotoğrafları var ama tabii oradaki mankenler hiç benzemiyorlar ona. Hatta şöyle biraz daha gidelim bakalım kimse kalmadıysa bir bakalım. Burayı böyle dizayn etmişler. Burada Muhtar Tevfik Cezayir'in fotoğrafı var. 1946 yılında ölmüş. 1905'te doğmuş. Yani 41 yaşında rahmetli olmuş. Burada kahvecinin fotoğrafı var. Mehmet Gürsel kahveciymişti o zaman, işte kahve işletmecisi, olayın birinci derecede tanıklarındanmış. Burada birçok fotoğraflar var olayla ilgili, işte yakınlarıyla, akrabalarıyla, işte burada muhtarın fotoğrafı var. Bu Sarı Mehmet lakaplı ormancı. Bu arkadaşını öldüren Mustafa, Bay Mustafa gibi bu şekilde fotoğraflar var. Belen Kahvesi'ne şiir yazılmış, türkü yazılmış. <laughs> Burada kararlar var. Mahkeme kararları. Bu şekilde dizayn edilmiş kahve artık küçükmüş de eskiden. Herkes geliyor, fotoğraf çekiliyor falan. Oraya kırlangıç yuva yapmış. Çıkalım buradan artık.
Bir kısmı burada.
Çayımı içtim, çayımı da ödeyeyim, ondan sonra buradan artık ayrılalım. Evet, çayımı ödedim. Şimdi burada 7,5 liraymış çay. Burada böyle bir mekan var arka tarafta. Belen Kahvesi'nin hemen arkası burası. Burada da fiyatlar bu şekilde. Kahvaltı var, tost var, gözleme var, katmer var, köfte ekmek, köfte porsiyon, menemen, hamburger, patates hepsi var burada. Bu şekilde oturma yerleri de arka tarafa yapmışlar. Çeşme var. Belen Kahvesi'nin arkası şu anda burası tam. Burada bir tane böyle havuz yapmışlar. Bu şekilde. Son kez şöyle Belen Kahvesi'ne çıkalım ve ovaya bakalım.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Nereye?